Lêl vî dinyayê Fere çiqaşe û Siûdê min xerîbê tu nebû. Ferê wezê heft sal ez mala bavê xwe dûr bûm. Fere delalê dilêm sala heşta hat malê mala baba lim rebenê.
Em kirê ne, em em gere çika me nîne, kes kerê me nîne, kes me naşuxulê.
Ee, burayı naklimi de alamadığım için uğraştık, alamadık. Vermediler çadır olduğu için, ev olmadığı için. Ve eşim cezaevinde olduğu için hani oradan maaş alıyordu. Onu da kestiler yani.
Birileri kadınların adına konuşuyor. İşte erkekler çıkıp kadınların adına konuşuyor. Diyor ki durumumuz çok iyi.
Sezondan sezona mesela dört beş ay çalışıyoruz. Evimizin içine on lira da giriyor. Girenin yirmi lira da giriyor. beş lira da giren oluyor. Borçsuz çalışırsan on beş yirmi lira giriyor.
Biz evin içerisinde görüyoruz ki aslında geçinemiyoruz. Açız. Açlığımızı gideremiyoruz. Siz anlatın. Siz yaşayansınız, en fazla görersiniz, hissedersiniz. Siz bize anlatın, biz de sizin sesinizi ulaştıralım.
Ceza kesiliyor, mal götürülüyor. Yani ben bunlarla karşılaşmak istemiyorum. Ben yardıma değil, kendi ayaklarımın üstünde durmak istiyorum ve kendi ekmeğimi yemek istiyorum.
Herkes onu istiyor aslında.
Gerekse, gerekse vergi, vergi ise vergiyi ödeyelim. Ama mümkünse karşı karşıya gelmek istemiyoruz.